Pelincim, ne olur bir şeyler söyle. Pelin, psikoloğu mu arasak acaba?
Niye ya? Deli mi benim kızım?
Ay bir de seninle uğraşıyorum Rıza.
Hakan, adama evlilikle ilgili abuk subuk bir şey söyleyip korkutmadınız değil mi?
Ya benim gibi mükemmel bir evliliği olan biri niye böyle bir şey yapsın aşkım?
Peki ne oldu o zaman?
Ne bileyim ben bebeğim ya.
Sonrasında bu seni aramadı değil mi hiç?
Ya aramadı bir tanem, aramadı.
Bak Hakan, bu işte bir parmağın varsa ya da arada falan kalırsak... Bak Rıza amca Zübeyir'i falan biliyorsun.
Ya taraf maraf yok, arada kalmak da yok. Parmağım da yok. Hem bizim yerimiz belli. Burası. Haklının yanı. Ya düğün günü nikah bırakıp kaçmak neymiş? Öyle şey mi olur?
Aferin. Ben bir Pelin'e bakayım.
Ulan Tolga, ulan Tolga.
Kuzum, nasıl oldun? Hala konuşmadım.
Hakan aç kapıyı oğlum, Zübeyir'dir. Ben en başta söyledim. Mankenden koca olmaz dedim. Yok boyu uzunmuş, yok yakışıklıymış, yok cam gözlüymüş. Böyle meslek mi olur lan? Ne az burun yapıyorsun?
Kızımızı görmüyor musun? Perişan halde.
Tamam, oldu zaten perişan. Daha fazla perişan olacak hali yok. Hah, var mı Zübeyir'den bir haber?
Her yere baktım başkanım. Yok.
Anasının evine, babasının evine, takıldığı mekana.
Ya onun anasının babasının daha haberi yokmuş. Yani bilmiyorum, onlar da yıkılmış durumdalar tabii.
Pelin nereye kızım?
Herkes gitsin, yalnız kalmak istiyorum.
Pelin abla. Kızım olur mu öyle şey?
Gidin dedim.
Pelin.
Cehennemin dibine de girse bulacaksın onu. Evine, iş yerine adam sal derhal.
Emrin olur başkanım. Ben de.
Benim kızımı nikah masasında bırakıp gitmek. Vay. Ben sana yapacağımı bilirim.
Yavrum, Pelin'cim. Kızım aç kapıyı lütfen.
Anne ne olur yalnız bırakın beni.
Merak ediyorum lütfen yavrum.
Pelin. Pelin. Pelin açsana kapıyı.
Pelin. Tatlım benim ne olur aç kapıyı hadi.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster, bana ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.